Uyanırım, kapıyı açarım. Kapıdan bir leziz diyet gelir. Ve içinde sabah kahvaltıları, <laughs> öğle yemeği ve... Evet, herkese günaydın tekrardan. Bugünü çok story günü ilan ediyorum. Bugün storyleri vlog şeklinde çekiyorum. Bu değişik bir enerjiyle uyandım. Hayırlara çıksın Allah'ım. Ee, bu enerjiyi bir yere aktarmazsam bu bende sıkıntı yapar, delilik yapar. O yüzden bugün çok story günü. Görüşürüz.
Durmam koştum peşinden kimseye benzemeden. Bu benim masalım, o da ben gibi biri.
Evet, beni özledin mi?
Bana sormuyorsun herhalde.
Sana soruyorum.
Çok değil açıkçası.
<laughs> Ben de seni çok özlemiştim zaten. <laughs>
yirmi tekrar falan yaptık. Olsun, tüketiyoruz işte Burcu'm.
Bu ses bir yerden tanıdık geliyor. Yukarıdan bir ses yükseldi. Ah, ah buradayız. <laughs> Evet, buradasın. Bu benim çok hoşuma gitti. Bu fotoğrafa özel bir link geldi. Efil efil bir sürü, efil efil mi denir? Galiba efil efil denir. Bu fotoğrafa özel efil efil gömleklerin olduğu link aşağıda, linki bıraktım. Yukarı kaydırıp bakabilirsiniz.
Kendini de anons et.
Çok heyecanlıyım.
Ne hissediyorsun?
Aşırı heyecanlıyım.
Cemal Can Rising Stars'ı.
Aşırı heyecanlıyım. Ben hep inanıyordum. Ben hep yıldızıma ve ışığıma hayatım boyunca, yani doğduğum andan itibaren, kendimi bildiğim andan itibaren hep inandım.
Ne güzel.
Ama e, bu ışığı tabii ki de bana inanan insanlar, bu yolda bana inanan insanlar çıktı ve bu ışığın, bu yıldızın parlamasında destekçi oldular.
Kesinlikle.
Bunlardan biri Sinan Akçıl. Tek tek isim saymak istemiyorum çünkü bu hayatımda e, bunu bana yaşatan birçok insan var. Onlar hepsini kendilerini çok iyi biliyorlar. O yüzden bu ödülde onların hepsinin emeği var.
Bir de oy verenler değil mi?
Ve tabii ki de oy verenler de.
Çok büyük bir sevgi seli var sana karşı. Bu senin enerjinle alakalı. Bence çok güzel bir enerjin var ve onun geri dönüşünü alıyorsun.
Çok teşekkür ederim. Yansıtabiliyorsam ne mutlu bana.
Kesinlikle yansıtıyorsun. Eminim ekran başındaki izleyiciler de öyle düşünüyor.
Bu da mutlu, yani çok bu beni mutlu eder. Aa, çok heyecanlandım.
<laughs>
Bu arada hemen araya gireyim. Cemal Can'a mikrofonu bırak.